Merhabalar. Yeni bir TÜBİSAD Plus yayınında yine birlikteyiz. Bugün Equinix Genel Müdürü Aslıhan Güreşcier Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Mehmet Ali Bey. Hoş buldum, mersi.
Nasılsınız?
İyiyim, yoğunuz, güzel yoğunluklarla meşgulüz. Dolayısıyla genel olarak iyiyim diyebilirim.
Çok güzel. Önce birazcık Equinix'i tanısak, hani dünyada dijital altyapılar konusunda lider bir firma olarak biliyoruz. Dünya devlerine altyapı sağlıyorsunuz, dijital altyapılar sağlıyorsunuz. Önce bir Equinix'i bir parça tanıyalım.
Memnuniyetle tabii. Equinix, zor da telaffuz edilen bir ismimiz var. Dünyanın lider dijital altyapı sağlayıcı şirketi, sizin de söylediğiniz gibi. Hem küresel firmalara hem yerli firmalarımıza, Türkiye'deki ki Avrupa'nın en iyi birkaç tesisinden bir tanesi olan tesislerimizle, Anadolu yakasında yer alan tesislerimizle hem veri merkezi operasyon hizmetleri sunuyoruz, hem de elbette birbirine bağlı 6 kıtadaki 270 veri merkezimizde farklı kurulumları olan müşterilerimizin de kendi sistemleri arasında bağlantılı çalışmalarına olanak tanıyan bazı özel hizmetler sunuyoruz. Dolayısıyla aslında sadece bir veri merkezi, bir barındırma işi değil, ara bağlantı, interconnection dediğimiz ara bağlantı hizmetlerini de sunuyoruz. Ya da mesela çoklu ve veya hibrit bulut kullanmak isteyen müşterilerimizin akla gelebilecek büyük bulut servis sağlayıcılara doğrudan ve optimize maliyetlerle bağlanması gibi çok özel hizmetleri de Türkiye'den, Türkiye topraklarından sağlayan dünyanın en büyük veri merkezi ve dijital altyapı operatörüyüz.
Evet, ben de biliyorum çünkü son açılışınızda bulundum. Sürekli büyüyorsunuz ve gerçekten etkileyiciydi. Birlikte dolaştık binanızı, büyümeyi gördüm. Türkiye açısından bence de Türkiye'nin dijital olarak tüm komşularıyla daha friendly olması açısından ve güvenilir bir ülke olması açısından çok önemli bir noktadasınız. Evet. Ama bugünkü konumuz biraz da sizin aslında sosyal tarafınızla ilgili. Evet. Aynı zamanda Equinix Vakfı var.
Doğru.
Birçok projeyi hem global olarak destekliyorsunuz hem de Türkiye'de çok özel bir projeyi birlikte yaptık aslında.
Doğru.
Teknoloji eğitim sınıfları açtık deprem bölgesinde.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bizim için tabii çok çok özel bir proje bu. Hala da destekçisi olarak devam ediyoruz. Her şeyden evvel ben TÜBİSAD'ın bir üyesi olarak ve sizin liderliğinizde de yönetimin de bir parçası olarak çok gurur duyuyorum bu projeyle. Onu söylememe müsaade edin lütfen. Biraz belki şeyden bahsetmek lazım. Equinix Vakfı'nın nedir yola çıkış sebebi, aslında misyonu ve odak alanları ne? Ondan sonra da sizin dediğiniz gibi bu projede TÜBİSAD'ın tek TES, yani teknoloji eğitim konteynerları ve veya sınıfları projesiyle ilgili biz nasıl pozisyonlandık, ne yaptık onu da gene konuşalım.
Sınıfları.
Her şeyden evvel Equinix Vakfı'nın Equinix'in bir vakfı var. Ben de bir yönetim kurulu üyesiyim. Bütün Avrupa Organizasyonu temsilen görev yapan yönetim kurulu üyesiyim. Gururla yaptığım bir iş. Dijital uçurumu kapatmayı ve teknolojiyle eğitime adil erişimi teşvik etmek. Misyonu bu vakfımızın.
Evet.
Elbette çok farklı misyonlarla olan teknoloji şirketlerinin vakıfları var ama bizim seçtiğimiz alan özellikle günümüzde teknolojinin eğitim alanındaki yarattığı etkiyi ve bundan mahrum kalan dezavantajlı grupları aslında adil bir şekilde buna erişir kılmak için odaklı çalışmalar yapmak. Teknolojik okuryazarlığı artıran ve eğitim kaynakları sunan girişimleri destekleyerek buna katılıyoruz ki TÜBİSAD bunlardan bir tanesi ülkemizde. Küresel bir vakıf tabii. Ama bir taraftan da küresel alanlara odaklanırken özellikle faaliyette bulunduğumuz ülkelerde dezavantajlı gruplara odaklanıp yerelleştiriyoruz bu çalışmaları. Bir parantez açmak isterim. Equinix evet bir yabancı şirket ama unutulmamalı ki yaptığı bütün yatırımlar öyle hani toplayıp götürebileceği bir yatırım değil. Çok ciddi bir bilgi birikimini ve aslında sabit kıymet yatırımını bulunduğu ülkelerde yapan, yerli istihdam yaratan, yerli şirketlerin global pazarlara açılmasını önceleyen bir firma. Vakıf da bu mantıkla çalışıyor. Odak alanlarımızda dediğim gibi teknolojik eğitim birinci odak alanımız. Burada özellikle dezavantajlı topluluklarda teknolojiye ve eğitim fırsatlarına erişim sağlayan programları desteklemeyi amaçlıyoruz. Bu açıdan TÜBİSAD'la yaptığımız projedeki özellikle de dezavantajlı hale gelmiş deprem sonrası maalesef deprem felaketinden sonra gelmiş grupların eğitim yönünde yaptığı çalışmaya destek vermek tam bununla örtüştü. İkinci bir odak alanımız buna kriz yardımlaşması diyoruz biz. Afet yardımı ve iyileştirme, yani o zaman artık dijital uçurumdan biraz çıkıyorsunuz, öncelikli acil yardıma odaklanıyorsunuz. Üçüncüsü de sürdürülebilirlik boyutu. Bizim şirketimizin kendi sürdürülebilirlik yatırımları dışında teknoloji sektöründe çevresel olarak sürdürülebilir uygulamaların teşvik edilmesi ve aslında sürdürülebilirliğe yönelik teknolojik girişimleri de desteklemek diye özetleyebilirim.
Son iki ziyareti birlikte yapmıştık.
Doğru.
Hatta o gün sizin ekip de oradaydı ve eğitim verdiler.
Evet, evet.
O gün hani sınıfları dolaşırken birlikte dikkat ettik. Sınıfların çoğunluğu kızdı. Yani teknoloji sektöründe kadın istihdamının az olmasına rağmen sınıfların özellikle kadın oranının çok yüksek olması çok değerliydi.
Çok yoğundu. Doğru. Evet.
Çok etkilenmiştik. Peki eğitim açısından baktığında bunun devamına nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Her şeyden önce dediğim gibi bizim eğitime teşvik etme ve dezavantajlı bölgelerdeki öğrencileri bu anlamda teknolojik yetkinliklerini artırarak güçlendirme taahhüdümüz ve bu kapsamda da bu yaptığımız çalışma çok net bir gösterge. Eğitime etkisi mesela Hatay Serinyol Teknik Lisesi'ni birlikte ziyaret ettiğimizde oradaki teknolojik sınıfların kurulması gerçekten bir dönüştürücü deneyim olmuş. Önce onu gördük.
Aynen.
Onu söyleyebilirim. Bu arada bu bizim için de, bizim ekibimiz için de dönüştürücü bir deneyimdi. Çünkü bir takım projelere destek verdiğinizde bunu uzaktan yapmakla gidip yerinde görmek ve bunun kullanıcısı, yararlanıcısı olmuş gruplarla, gençlerle bir araya gelmenin de bizim çalışanlarımız açısından bir dönüştürücü etkisi var. Eğitime etkisi nasıl olacak derseniz, her şeyden önce benim şahsi gözlemim orada. Sizin de söylediğiniz gibi tamamen dengeli bir kız ve erkek çocuk dengesi vardı. Çocuklarda ciddi bir merak yarattığını, dolayısıyla aslında günlük içinde bulundukları koşulların yarattığı ağırlığın dışına çıkabildiklerini, bunun aslında bir döngüsel etkisiyle de geleceklerine, bu anlamdaki eğitimlerine farklı bir odak, farklı bir perspektif geliştirdiklerini gördüm. Bence en temel katkısı burada olacak. Şunu bizim zor bir coğrafyadayız biz. Şu kabulle bakmamız lazım. Bütün zorluklara rağmen hakikaten fırsatları değerlendirme kaslarının geliştiği, bunu yapmanın yegane yolunun eğitimden geçtiği şu veya bu şekilde ve teknolojinin de bunun artık bugünün dünyasına ayrılmaz bir parçası haline geldiği gerçeğiyle kabulüyle devam etmemiz lazım.
Evet.
Ben çocuklarda bunu gördüm. Samimi bir merak, samimi bir heyecan ve samimi bir ilgi vardı. Hatta işte 3D printerler, kurulmuş olan laboratuvarlardaki bilgisayar ekipmanları, orada bir takım kodlamalar ve 3D printerlarla entegre çalıştırdıkları yazılım parçacıkları, bunlar hakikaten o teknolojiyle neler yapabileceklerinin tahayyülünü canlandırmış kafalarında. Bunun ben kısa vadede ve orta vadede eğitimlerini çok ciddi şekillendirecek bir yön gösterecek husus olduğunu düşünüyorum. Bunu gözlemledim.
Aynen. Şeyde hatırlıyorsundur eminim. Çocuklar bize küçük hediye 3D printerlarla hazırladıkları küçük oyuncak çok değerliydi.
Evet, ofisimde duruyor hepsi. <laughs> Doğru.
Bir de şunu belirtmeden geçemeyeceğim. TÜBİSAD Yönetim Kurulu üyesi olarak sadece Equinix'in genel müdürü olarak değil aslında ülkenin eğitimine ve fırsat eşitliğine ya da eğitim eşitliğine katkınız ve bunun nedeniniz olması çok değerli. Onun yansıması olarak bunu yaptığımızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki bir 10 yıl sonrasını hayal ettiğimizde bu çalışmaların, çünkü çalışmaları sürdürüyorsunuz, desteğinizi sürdürüyorsunuz, bir zorunluluğunuz olmadan bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Hani bu çok değerli bence. Bir 10 yıl sonrasını hayal ettiğinizde o bölgenin nasıl şekilleneceğini veya nasıl etkilerle 10 yıl sonra
Hı hı.
görebiliyoruz?
Yani çok şöyle gerçeklikten kopmamak lazım böyle durumlarda. Her şeyden önce teşekkür ederiz. Bizim için de çok önemli bir fırsat. Bunu TÜBİSAD gibi kurumsal bir yapıyla zaten gerçekleştirebilmek de ayrı bir şey. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben Equinix Vakfı'nın yönetim kurulu üyeliğine de hizmet etmeye başladığımda da aynı şeyi söylemiştim şirketimde. Firmaların bu tarz sosyal sorumluluğu bu kadar ciddiyetle ele alması, bunun için fonlar ayırması ve sizin de söylediğiniz gibi faaliyette olduğu toplulukların dönüşümü için, iyilik için bunu kullanması bence şirket çalışanlarını işin bütün o mekanik ve gerekli yanları dışında insani taraflarıyla besleyen, destekleyen ve aslında aidiyeti de artıran ve o sorumluluk duygusunu da veren bir şey. Bu parantezi kapatırsam 10 yıl sonra o bölgeyle ilgili nasıl bir şey olur? Valla gönlümden geçen tabii ki orada gördüğüm o heyecanın bu çocuklardan %2'si 3'ünde ileriye dönük meslek tercihlerinde, ileriye dönük eğitim hayatlarında, sonrasında iş tercihlerinde bir rehberlik sağlayabilmiş olursa ben kendimizi başarılı sayarım. Bir etki yarattığımızı düşünürüm. Şu saflık olur. Bu kadar küçük çorbada tuz diyebileceğimiz katkılarla bir bölgeyi dönüştürmek ne özel şirketlerin görevi, ne vatandaşlar olarak sadece bizim görevimiz. Dolayısıyla doğru politikalar başat, burası kesin. Ama sonrasında da özel şirketler olarak o taşın altına aralık kalan yerlere bizim de ellerimizi koymamız lazım. Bunun 10 yıla bile gitmeye gerek yok. Birkaç yıllık hızlı döngüde daha fazla çocuğun, daha fazla kız çocuğunun teknolojiye ilgi duyması, sistem alanındaki eğitim alanlarını, meslekleri tercih edecek şekilde dönüşmesi bence en doğru şey olur. Ben o bölgede bu potansiyelin olduğuna inanıyorum. Yani 10 sene sonra Allah sağlık ömür verir de gidip o bölgeyi görürsek bir yerlerde bu çocuklarla "Aa, siz gelmiştiniz, böyle bir eğitim vermiş sizin ekibiniz" derse mesela herhalde dünyanın en mutlu insanı olurum. Öyle bir etki bekliyorum. Bir taraftan tabii uzun vadeli toplumsal etkilerine de bakmak lazım bunun. Belki onu da konuşuruz sizinle. Çünkü o tarafı da çok önemsiyoruz biz.
Aynen. Ona geleceğim son soruya geçmeden önce. Yani çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki sadece maddi katkı değil, ekiple birlikte gittik.
Doğru.
Ekibe de bir neden yarattık. Yani hani bu çalışmanın onların da bir neden olmasını sağladık.
Doğru. Doğru.
Ve o bölgenin şirketi veya insanı olmadan yaptım bunu. Peki o bölgenin insanları orada okumuş da İstanbul'a gelmiş, bu sektöre veya farklı sektörlerde yönetici olmuş, lider olmuş kişilere bir mesajın olur mu? Yani hani Evet, küçük dokunuşlar ama etkilerinin büyük olacağını ben yine de düşünüyorum. Tek taraflı da değil, sadece okuldaki çocuklara değil, kendimize de bir etki yaratıyoruz.
Hı hı. Tabii. Doğru.
Dolayısıyla mesajın ne olurdu o bölgenin çocuklarına, İstanbul'a gelmiş bir şirketin başına geçmiş liderlerimize mesajın ne olurdu?
Her şeyden önce sorumluluğumuz olduğunu unutmamalarını altını kalın kalın çizerek söylemek isterim. Benim naçizane görüşüm, oralı olmaya gerek de yok. Bu memleketin profesyonelleri olarak bir eğitim fırsatı elimize geçmiş ve belli bir kariyer yapılanması sonucu kendi alanımızda bir gücümüz oluşmuşsa bu gücün bir kısmını da kendi bölgemiz ya da ihtiyaç olan bölgelere dönüştürmek için kullanmalarına çağrı yapmak en temel mesajım olur. Çünkü baktığınızda dijital uçurumun azaltılması için birkaç öneri belki yapılabilir. Bunun bir tanesi kamu ve özel sektör işbirliğidir. Ve önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar işin büyük porsiyonu kamuda gibi görünse de özel sektör, eğitim ve kariyer sahibi insanların kendi bölgelerini ya da memleketlerinde dönüşmesi gerektiğini düşündükleri bölgeleri dönüştürmek için, bu eşitsizlikleri azaltmak için kamu kurumları ve özel sektör arasındaki köprüleri kurmaları da bence ana sorumlulukları. STK'ları desteklemeleri, bu tarz projelerin içinde maddi manevi olmaları, ekiplerini desteklemek için angaje etmeleri bence birinci sorumluluk. Benim mesajım bu olur.
Aynen, aynen. Sadece katkı değil, ekiple beraber orada var olmak, onu hissetmek, onu görerek hani bir şeyler yapmak çok değerli.
Evet.
Peki son olarak sürdürülebilirlik açısından katkı vermeye devam ediyorsunuz. Bir zorunluluğunuz olmamasına rağmen. Çünkü gittiniz, gördünüz, hissettiniz orayı.
Doğru.
Toplumsal etkisi uzun vadeli sürdürülebilirlik açısından ne olur ve bizi nereye götürür?
Hı hı. Şeyi de söylemek isterim. Biz maalesef Allah tekrar yaşatmasın ama bu da ülkemizin coğrafyasının bir gerçeği. Biz depremin ilk olduğu anlardan itibaren de ana know-how'ı, bilgi birikimi elektrik olan bir ekip olduğumuz için mühendis ve teknisyen arkadaşlarımız bölgedeki arama kurtarma çalışmalarında kriz desteği de verdiler.
Biliyorum.
Jeneratörler vesaireler, dış mekan aydınlatmaları gibi hakikaten bizzat teknisyen ve elektrik ekibi çalışan arkadaşlarımızın ilk şeyleri oydu. Bu sonrasında yaraları sararken bir şeyler yapma çabamız TÜBİSAD aracı oldu. Çok mutlulukla katıldık. Nasıl uzun vadeli toplumsal etkilere dönüşür bu? Açıkçası deprem gibi büyük felaketlerin ardından sekteye uğrayan pek çok şey var biliyorsunuz. Eğitim faaliyetlerinin ama kesintisiz bir şekilde sürdürülebilmesi öncelikli bir konu olmalı. Bu açıdan da toplum üzerinde derin ve uzun vadeli etkiler yarattığı gerçeğini unutmadan buraya destek vermek lazım. Birinci etkisi bu olur. İkincisi, Artık özellikle burası bir afet bölgesi olduğu için söylüyorum ama afet bölgesi olmayan yerlerde de dezavantajlı topluluklar var.
Bunlar var.
Dolayısıyla bunun sürdürülebilirliği, yani sürekli eğitim, öğrencilere hem dayanıklılık hem uyum sağlama becerisi hem içinde bulundukları koşulları iyileştirme motivasyonu veren bir şey. Bu tarafta da bence sürdürülebilirliğe katkı sağlayacak bir motivasyon kaynağı var. Ve elbette zorluklarla başa çıkmak bugünün dünyasında her yaştan insanın muhakkak geliştirmesi gereken bir husus. Bu tarz projelerin bence işin bu tarafına da hizmet ettiğini ben düşünüyorum. Evet, yani kendimize tabii ki üzülerek, koşullarımıza ahvah ederek de bekleme durumunda olabiliriz ama kalkıp bir şey yapmayı teşvik etmek. Bu tarz eğitimlerin, bu tarz çalışmaların böyle bir etkisi var. Bir diğeri normalleşmeye ve istikrar duygusuna hizmet ediyor. Evet. Dolayısıyla bu da sürdürülebilirlik etkisi denilebilir. Hemen akabinde ne geliyor? Hatta böyle bir kurum da ziyaret etmiştik sizlerle gittiğimizde. Ruh sağlığı ve sosyal bütünlük.
Aynen.
Çok büyük bir etkisi var buna. Hayat bir noktadan sonra normalleşmek durumunda. Akıl sağlığınızı korumak, geleceğe biraz umutla bakmaya çalışmak buralara hizmet eden bir şey. Ve elbette eğitimi kesintisiz sürdürülebilir kıldığımızda bunun ekonomik toparlanmayı, yenilenmeyi ve yenilikçiliği ve bulunduğumuz ortamı refaha daha hızlı bir şekilde götürebilmeyi yönlendireceğini düşünüyorum. Bence en kritik etkilerinden bir tanesi bu. Tabii daha güçlü ve sürdürülebilir bir toplumun da temeli aslında.
Budur.
Ve son olarak belki şeyi söyleyebilirim. İyileşme dönemlerinde eğitime yapılan bu tip yatırımlar toplulukların zorluk ne olursa olsun yeniden inşa edilmesi ve zorluklar karşısında da gelişmeye kaldığı yerden devam etmesine olanak tanıyan çalışmalar diye düşünüyorum. Bence şöyle bir toparladığınızda çok ciddi bir sürdürülebilirlik etkisi olduğuna gönülden inandığım bir çalışma.
Çok teşekkür ediyorum. Hem TÜBİSAD adına, hem sektör adına, hem ülke adına çok değerli bir katkı, çok değerli bir etki.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ben şeyi unutmuştum, psikoloji merkezini ziyaretimizi. Evet. Gerçekten orada gördüklerimiz ve onların da yaptıkları çok değerliydi.
Çok, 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 çok teşekkürler. Ben de davetiniz için teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, sevgili izleyiciler, bir programın daha sonundayız. Bir nedeni yokken katkı verdiler, değer yarattılar. O bölgeye fırsat eşitliğini, kızlarımızı daha sektörümüze yakınlaştırma çabasını gösterdiler. Sizin için bu bir neden niye olmasın? Hepinizi katkı vermeye bekliyoruz. Teşekkür ederiz.